Hepinize selam arkadaşlar. Ben ELYROS.
Ben SYLRAX.
Bugün sizlerle beraber Minecraft One Block Skyblock'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Holy shit!
Aha düşüyordum.
Hayır!
Oo!
<laughs> Dur bekle.
Oğlum bende blok gözükmüyor lan.
Bug'ladır o.
Lan toprak.
Bug'ladır.
Bug'a girmiş de.
<clears throat>
Sen bir genişletsen etrafı, ben de kazıyım.
Sen şu etrafı genişletiyorum. Arkadaşlar bu videomun kanalımın ilk videosu. Aa, ileri gider misiniz? İleri git bak, blok da gitti ha.
Ya oyun bug'a girdi ya. Bak oyun oğlum.
Sylrax'in sakin. Sylrax'in kanalında video atacağım arkadaş, atacak. Ben niye atıyorum ki onun kanalına videoyu?
Evet sen niye benim kanala bir... Oğlum bende bloklar gözükmüyor ya.
Bir çık gir yap istiyorsan.
Ben bir çık gir yapayım dur. Benim şu blokları nasıl ayarlayacağım ben ya?
Ne biliyor?
Bloklar yok.
Hiçbiri mi yok?
Bak şu altımdaki blok var sadece bak. Altımdaki blok var. Heh tamam dur, bloklar geliyor da üstü var sadece.
Tamam o bende de vardı. Bak o ya, düzeliyor sonra.
İnşallah düzelecek.
Adım bir.
Oy.
Hoppa başlıyor. Ben alanı genişleteyim şöyle.
Adam biri bak.
Ee, arkadaşlar bu videonun One Block Skyblock'un ilk bölümünün çekiyoruz şu an.
Abi odun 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 odun. Oh my god.
Ve toprak atsana. Bunun bu serinin devamı için kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Al.
İlk serinin devamı için valla kanalın daha ilk videosu fazla bir insan olmadığı için on beğeni istiyorum. Benim için şu anlık bu yeter.
on beğeni kafidir.
Aynen kafi on beğeni.
Yani bak toprağımı çaldın. Aşağı atayım şimdi seni.
Ben alanı genişleteyim ya.
Oğlum ben de öyle bir bug'da ki bloklar. Toprak gözüküyor, odun. Abi hazır mısın?
Ne yapıyorsun?
Yok.
Uy, ben ne yapacaktım? Niye oraya koydum ki? Toprak gitti.
Ben de toprak.
Sen alanı büyütürsün. Aa, ben balta yapayım.
Ben balta yaptım, balta yaptım al.
Okey.
Al ekstra küren de olur. Pardon.
Karanlık videoda görünüyor mu acaba?
Ya biz burayı niye böyle genişletiyoruz kardeşim?
New Journey he. Alan genişlettiğim için onu verdi.
Ya bir tane bloğum kaldı he.
<clears throat> Ha sen blok mu istiyorsun? Pardon. <laughs> Taş biraz uzun süre sonra geliyor. Onun için bir tane köylü, köylü mü deriz bilmiyorum ne yaparız.
Mahmut. Abi sabah niye olmuyor ya? Oo, sabah olmasına da beş buçuk yıl var.
Oo sen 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 işlemiyor ya.
Şuraya Belediye sıfır mı?
Belediye sıfır.
Belediyeye yardım et o zaman.
Şunu al, şunu al.
Ya dur ya, yamuk oldu zaten.
Nasıl yamuk oldu ya? Oğlum yamuk değil. Crafting table gözünü karıştırıyor seni.
Evet tamam dur. Yo bir dakika. Lan dur oğlum, ben de şuradaki bloklar gözükmüyor değil mi? Doğru doğru. Pardon.
Aha, aha. Oğlum korktum lan, aldım. <laughs>
Ne oldu lan? Sal be. Ben de bakacağım.
Ha salayım salayım, pardon pardon.
Oo bak havuç alalım. Havuç alalım, havuç alalım.
Ekin, ekin ektik o.
Ne diyorsun ya?
Bak odunu mu?
Oğlum.
Sen şimdi toprak mı istiyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Köylüyü ittiriyor şurada.
Atma aşağıya, havuç lazım, ondan alacağız. Tarım.
Aşağı atmayacağım zaten. Ben de köylüyüm.
Çok yavaş katılıyor. Çok yavaş katılıyor ya. Ne ha ne ha ne ha. Geç şuradan.
Oba! Babuş havuçum var.
Uf bakayım.
Aa bak.
Uy.
Aşağı atacağım şimdi.
Atma atma atma.
Aşağı atayım.
Hayır hayır. Git la. <laughs> Sen aldın mı? sekiz tane mi çıkıyordu ondan?
Ee, dur daha var oğlum. Daha dört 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 toprak bay.
Yok. Şimdi kum. Aga kum alsana.
Kum alalım, belki kaktüs maktüs hani şeker kamışı gelir.
O yüzden şöyle.
Su niye öldürdü? Aa, ölmedi ki, ağla.
İşimiz yok. Aldık alacağımızı. <laughs>
Aa dur, bana niye vuruyor?
Git daha. Yenisi gelecek birazdan. Hızlı gelsin. Atalım da.
Aklıma bir şey gelmedi.
<laughs>
Hiçbir şey gelmedi.
Dediğim gibi size kalmış artık her şey. Kendinize iyi bakın.
Yani.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Oo!
Oha! <laughs>